Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Büro Emekçileri Sendikası tarafından Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü önünde basın açıklaması gerçekleştirildi.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır. Zafer sokakta kazanılır.
Büro Emekçileri Sendikası Zonguldak Şubesi Başkanı Hayri Anıl Çetin yaptığı konuşmada, kamuda en düşük maaşı alan on bir yıldır altı yüz altmış altı sayılı K H K ile hakları gasp edilen E Y T ile iki buçuk milyon insana Mart ayında maaş bağlayacak olan S G K emekçilerinin ikramiyeleri, ek ödemeleri, fazla mesai ücretleri derhal ödensin dedi.
Dün akşam haber sitelerine, T V kanallarına algı yaratan, bizleri sanki üç bin lira fazla mesai alıyormuşuz gibi kamuoyuna paylaşan haber kanallarına ıslıklarımızla, alkışlarımızla protesto ediyoruz. Aralık ayı içerisinde başlayan asgari ücretin yüzde elli beş artışıyla birlikte borçlanma yoğunluğunu hep beraber yaşadık. Sonrasında üç bin altı yüz ek gösterge yoğunluğunu yine hep beraber yaşadık. E Y T emeklilikte yaşa takılanların çıkan yasasıyla birlikte iş yükümüz kat be kat arttı. Aynı zamanda maden şehitlerinin yakınlarına kamuda istihdamı ile ilgili müracaatlar da yine kurumumuza yapıldı. Yine iş yükümüz arttı. En son seçim arifesinde çıkartılan prim afları gibi aflarla birlikte kurumumuzun iş yükü artık dayanılmayacak bir güce geldi. O yüzden sosyal güvenlik emekçileri merkezde ve taşrada yaklaşık otuz iki bin personelle yüz milyona aşkın ülke insanına hizmet verirken E Y T'deki iş yükümüz iki buçuk milyona yaklaştı. Arkadaşlar, bizim haklı ve meşru taleplerimiz var. on iki yıl önce bir gece yarısı K H K'sıyla ikramiyelerimiz gasp edildi. on iki yıldan beri ödenmiyor. Biz ikramiyemizi talep ediyoruz. Alkışlarımızla, ıslıklarımızla Ankara'ya duyuralım taleplerimizi.